Herkese merhaba. Ben Can Özsoy. iki bin bir yılından beri Beylikdüzü'nde faaliyet gösteren Cem Emlak firmasının sahibiyim. Bugünkü sorumuz tapu harcı nasıl hesaplanır? Tapu harcı hesaplanması için öncelikli olarak belediyeden rayiç bedeli almalıyız. Rayiç bedelinin yazdığı tutar üzerinden tapu miktarı hesaplanır. Tabi burada bir önemli konu da şayet konut kredisi kullanıyorsanız kullandığınız tutar oranından rayiç bedelini gösterip o tutar üzerinden tapu harcını ödemenizdir. Çünkü belediyelerde rayiç bedelleri, örneğin herhangi bir dairenin rayiç bedeli seksen bin lira gibi düşündüğümüz zaman çekmiş olduğunuz kredi yüz otuz bin, yüz kırk bin lira olduğu zaman devletle bankanın sistemleri ve tapunun sistemleri online olduğu için seksen bin lira rayiç bedeli olan bir yeri yüz otuz bin lira kredi kullanıp seksen bin lira gösterdiğiniz zaman aradaki elli bin liranın tapu vergisini ödemediğiniz için ileride size bunun cezası muhakkak yansıyor. Şimdi gelelim tapu harcı hesaplanmasına. Örneğin rayiç bedeli aldığınız bir yer nakit alıyorsunuz. yüz bin lira rayiç bedeli belediyeden. yüz bin liranın binde dördü hesaplanıyor. Yani daha kısa şöyle söyleyeyim. yüz bin çarpı dört diyoruz. dört bin lira bir defa tapu harcınız. Nakit satış alıyorsanız dört bin liraya artı iki yüz on lira döner sermaye ekliyorsunuz. Artı daireniz kat mülkiyet tapuluysa deprem sigortanızı yaptırıyorsunuz. Yani totalde deprem sigortası hariç dört bin iki yüz on lira gibi bir rakam ödüyorsunuz. Şayet kredi çektiniz. yüz bin lira yine dairenin, belediyenin rayiç bedeli. Fakat siz yüz elli bin lira kredi çektiniz. Dediğim gibi yüz elli bin liradan göstermek zorundasınız. Çünkü cezaya e, tabi olmamak için. yüz elli bin lira çarpı dört yapıyoruz yine. Bu da altı bin lira yapar. Buna iki yüz on lira döner sermaye ekliyoruz. Artı iki yüz on lira da e, döner sermayeden sonra ipotek harcı ekliyoruz. Ve tekrar zaten kredi çektiğiniz için bankalar e, zaten mecburi deprem sigortasını D A S K dediğimiz yapıyor. E, durum bu. Tapu harcı böyle hesaplanıyor. Herhangi bir başka sorunuz olduğu zaman bana w w w nokta beylikdüzü cem emlak nokta com adresinden e, rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Herkese teşekkürler.